Ford Focus 2. Motor kaputunda güneş yanığı var. Tavanında biraz daha az ama kaputtaki şey biraz daha fazla. Şimdi araba 2001 model, 325 bin kilometrede 380 bin lira fiyat yazılmış. Hatasız, boyasızmış. Tek değişen varmış. 1,5 yılda muayene varmış. Şimdi satan arkadaş dedi ki dayı sat bu arabayı, sat bu arabayı. Şöyle kendisini rahatsız etmeden. Şimdi satılması için güzel bir fiyat söyleyeyim. Ben de videoda bunu söyleyeyim.
Abi 360 son sen.
350 diyorum. Gelen sizle kavga etsin. Kendileri 360 dedi ama ben 350 diyeyim. Boyasız bir Focus işini hep Focus 1'ler için böyle 300-350 bin bandında söylüyorum. Arabanın boyasız olması elbette önemli. Lastikleri falan iyi durumda. Bu yaştaki otomobillerde hani nasıl söyleyeyim, ben çok boyaya takılmıyorum ama boya sız olduğu zaman biraz daha piyasasının üzerinde satılıyor. Şurasında şeyinde neydi onun adı, tamponda bir masraf gerektiriyor. Güneş keşermeleri şu kısımlarda bulunuyor.